Selam çocuklar ve her zaman çocuk kalanlar. Bu çok reklamlı oyun var ya, inanılmaz ilgimi çekti. Reklam çok fazla, evet. Ama ben nedense inanılmaz eğlendim ve devamını etmek istiyorum. En son burada kalmıştık. Buradan nasıl yukarı çıkacağımızı düşünüyorduk. Deneyeceğiz. Buraya baktık, burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Aa, üst kata geçtik. Geçtik üst kata. Şurada vana var. Vanayı çıkartamıyoruz mu? Bakayım bir. Aa, çıkarttım. Oldum. Süper. Ha, çakı da buraya yarıyormuş, buna yarıyormuş. Başka burada ipucu yoktu değil mi? Kapı vardı. Elektrik panosu ile ilgili problem vardı. Elektrik panosunu nasıl açacağız? Aa, mavi tuşu da buldum. Tamam, hepsini buldum. Buldum buldum, aşağıya geri. Şimdi şurayı halledelim. Şunu takarsak. Tamam. Ne yapacağız? Bir ipucu vardır. Neyse, buraya geçmeden önce şunu bir halledelim. Şu vanayı şuraya takacağız. Tam yuvarlak. Böyle değil ya. Şöyle olması lazım. Böyle. Tamam. Burası da böyle. Tamam. Buraya ne yapmam gerekiyor ki? Klipsi nereye taksak? Hiçbir şey açılmadı ama. Ben böyle beklemiyordum. Bir daha üst kata çıkalım. Şu çocukta fermuar ile ilgili bir şey var değil mi? Evet. Ampul. Aferin, bak hatırladım. Yine aşağı iniyoruz. Şu panoya ampul takmamız lazım. Tamam. Ampulü taktık ama değişen ne? Şurada ipucu var. Tornavida bulmamız gerekiyor. Tornavidayı nereden bulabiliriz? Şuna yeniden bakacağız.
Burayı nasıl devam edeceğiz? Şu ipucundan. Üçgen aşağıda olacak. Tamam. Bu da ipucu isteyelim mi? İpucu istemem. Evet, kullanalım. Tamam, ona baktık işte. Bunu almam gerekiyor. Tamam. Bu ne? Bu ne? Tamam, anladım. Onu yapıyorum işte. Yo, şöyle olması lazım işte. E haydi. Gerek yok. Ben demek ki klipsi ne yaptım? Ha, fermuar takmıştım. Hiç ipucum kalmadı. Tornavida lazım bunu almam için. Kullanacağım. Onu al, ben de biliyorum. Evet, tornavida almam gerektiğini ben de biliyorum. Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Tornavidayı nereden bulacağız? Üst katta var mıydı tornavida? Gelelim tornavidaya. Yukarılarda bir yerlerde. Bunda yoktu zaten. Klipsi buraya taktık. Ay, ilk çarptı beni. Burada bir şey yok. Tornavida nerede olabilir? Kutu boştu. Tabii ki ne yaptım? Reklam izleyerek. <laughs> Yeni ipuçlar aldım bu bölümü atlamam için. Evet. Tornavida bu muymuş? Güzel. Buranın değilmiş demek ki. Bu nerenin?
Kafam çalışmıyor. Bende mi problem var? Çözemedim. Bu nedir? Bu gene yukarıya açan bir şey mi acaba ya? Başka daireye çıkan bir şey mi yoksa? Ben burayı niye yapamadım? Yuvarlak. Üçgen. Tam bir üçgen değil. Şöyle bir üçgen. Karede patlatmam mı gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor? Hepsini yanlış mı yapacağım? Yoksa ne yapmam gerekiyor anlamadım ki. Tam düz bir üçgen. Niye açıl artık? Nereye deneyeceğiz? Buraya, buraya, buraya. Tam basıncı sıfıra düşürdük. Yangın kutusu anahtarı. Yangın yok. Başka nereye açmam gerekiyor? Yangın mı çıkartmam gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor anlamadım ki. Hemen reklam izleyip geri geleceğim. Buraya da atlamam gerekiyor. <laughs> Her yerden reklam. Oradan geçebiliyordum ben. Ben sabahtan beri orayı niye geçemedim? Sürekli oraya geldim ve geçemedim ya. Böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Ben hayatımda bu kadar saçma, bu kadar... Tornavidayı aldık. Güzel, iyi. Madeni para bulacağız anladığımız. Kolaymış.
Allah kahretsin seni. He, halüsinasyon gördük he. Buraya şifre yazmam gerekiyor. Şimdi şifre bulmam gerekecek. Geç burayı. Burada bir şey yok. Bu kafeste bir şey yok. Kapı zaten kilitli. Resimde bir şey yok. Oho, yan odalara, oraya, buraya bir sürü sıkıntısı var. Bu yangın söndü buraya. Burası kilitli. Açtım. Burada bir parçamız mı eksik? Ya açılır. Aa, güzel. Oldu bu iş. 9. Devamı nerede? 5 diyeceğim ya. Olmadı mı? Olmadı. Olmadı. Buradan bir şeyler aldık. Arkaya geçeceğiz. <clears throat> Burayı tamamlamamız gerekiyor ama nasıl tamamlayacağız? Şuradaki tornavidayla buraları açacağız. Eksik kağıt parçası mı çıktı? Ha. Şu 3. Burası 3. Bak, alıp götürüyoruz. Tamam, şurası 3. Şurası 5. Burası 2. 8. Kaçtan kaç kaçsa burası 4 olmaz.
Burası 1. Burası 7. Hayır. Düşünmemiz lazım. Nasıl hesaplayacağız? Hadi bakalım. Bundan bunu toplayıp 8 buluyoruz. Kaçtan kaç toplarsak? Burası 6. Burası 2. Şurası 5. 6 artı olamaz. Şundan şunun toplamı eşittir 5 olması lazım. O zaman burası 1. Burası 4. Burası 2. Olmaz. Burası 5. Olmuyor. İki kere aynı rakamı kullanamıyor muyuz? Yerleri doğru. Yeşil yani. Burası 6, 6 doğru. Burası 3. Evet. 2631. Güzel. 2631. Çok güzel. Resmen ücretsiz reklam yapıyorum ya. Resmen. 2631 miydi? Bebek kolu. Tamam, burada başka ne olabilir? Şuraya takacağız. Bebek kolu, bebek kolu ne yapayım? Hiçbir şey yapmayacağız. Şunu buraları açabiliriz. Kahretsin, fare çıktı ya. Hiç sevmem fareleri. Bu ben miyim? Bir bebek kolu daha. Aa, çok sinir bozucu. Ne yapacağız ya?
Hiçbiri buraya uymuyor. Güzel. Havasız kelebek arıyor. Başka bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada. Kaydırmam mı gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor? Hadi ama. Bu demek ki kağıt nerede? Burada. Çözmem gerekiyordu onu. Bir dakika ya. Üf. Anahtar bulduk. Fareler çok korkunç. Neyle açabilirim burayı? Neydi o ya? Hadi. 3 1 3 1 2 3 4 5 6 7 1. Elektriği kestik ya. Ta en baştaki şeye mi gideceğiz? Odaya. Burada ne var? Burası boştu. 135, 313, 98. Kare olmuyor. 131, 313, 94. Evet. Numarayı sallıyorum ama olmuyor. Buraya bir şey uyması gerekiyor. Şu mu? O da değil. Hangisi ya?
Bu. Kes tabii ki değil. Bu da buraya uyuyor. Bununla bunu. Hayır. Nereye gideceğiz? En son boş odaya. Burada ne kaldı? Bir şey kaldı mı? Yok. Yukarıda elektrik kesmiştim. Kesmemişim. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Bayağı bir ipucu toparladık. Devamını çekmemi istiyorsanız like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.